Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars serimize başlıyoruz. Bu ilk serim Brawl Stars'ta. Çok uzatmadan videomuza geçelim ve önceki videodaki Azra var.
Merhaba.
Ve e, bu ben arkadaşlar bu arada oyuna yeni başladım. Hatta karakterlerim falan da çok az. Benim hesabım gitti. Bir an varsa yorumlara yazsın. Ve çok uzatmadan maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Çok da zor değiller. Arkadaşlar yora, yorumlara çok borç falan yazmayın öncelikle. Yani oynayabildiğimiz kadar oynuyoruz. Öncelikle söylüyorum. Evet. Ve ilk golümüzü Azra atıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bugün büyük ihtimalle bayağı bir kasacağız. Değil mi Azra? Bugün bayağı kasacağız. Ve çok kolay oldu arkadaşlar bu.
Bir kolay ikisi de.
Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, hemen kimi alsak? Maple'ı alalım.
Ben bu karakterlerle bunu bilmiyorum.
You broke the rules. The dice, the spider. Hey, nice to meet you.
Ben şuna bir bakayım bir tane.
Ben de o sırada etkinliği açayım. Evet arkadaşlar, yeni açmama rağmen biraz ilerledim.
I'm feeling lucky.
Bu arada arkadaşlar e, önceki hesabım böyle e, hesabımı yani oyun bir anda bu hesabı hatta anlamadım.
Time to roll.
Bilen varsa yorumlara yazsın. Çok ben anlamadım. Arkadaşlar bir oyun da ve o, o oyunu en sevdiğiniz oyunu yazın ve hangi oyun, hangi oyunu daha çok seviyorsanız o oyunu oynayacağız.
Dice, dice, baby.
Eğer yok, eğer yoksa gittim, direkt gittim yani hiç şansım yok Kit'e karşı.
Am I the only the meta is clearly broken.
Evet, beşinci takımın sonuncu tekrar oynayacağız. Şimdi direkt kasmaya çalışacağız artık. Zor, zor olsa da kaçmaya çalışacağız.
Dice, dice, baby.
Bu arada ben Frank'i açmaya çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah Frank'i de video sonuna kadar açmaya çalışırız. Evet.
Need to get better at midnight.
Nasıl vurdu ya beni o? Azra beni biraz geri çıksaydım.
Rules are my secret weapon.
Şimdi kötü bir karakterimi alacağım arkadaşlar.
O zaman ben de bir karakter alayım.
Ee, Jessie alayım. Biraz da Jessie.
Ben de Alp'in alayım ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi yapmaya çalışıyoruz karakterlerimizi.
O yeni şey.
Azra da karakter seçiyor. Ben de karakter seçiyorum. Evet arkadaşlar, Azra Rosa'yı aldı.
Rosa is my name, botany's my game. Hello, hello, hello.
Evet arkadaşlar, videoyu yaraladık. Çok iyi oynayamadı, oynayamadık ama yine de bir, bir kere birincilik yaparız zaten, önce belli.
Where will I put my friend?
Önceki e, birkaç video önceki de bir tane arkadaş V S gel yazmış. Onu da V S atacağız. E, bu videonun altına bıraksın. Büyük ihtimalle atmaya çalışırız o arkadaşlar da. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle az oraya geçme. Geçme oraya, kaç Azra. Büyük ihtimal Azra o ultisini atma. Tamam. Evet, ben de doğdum.
We can do this!
Orada baba diyebilirsin. Allah Allah, vurmadı. Gelmedi. Çok can ver, veriyor, alıyor ya. Şöyle şöyle çekelim. Biraz uzaklaşacağız. Tamam, çok iyi oldu. Tamam. İlk birincimizi aldık arkadaşlar. Tekrar oyna diyeceğiz. Tekrar oynayacağız.
Evet. Yine güzel karakterler var. Yine biraz zorlanacağız ve en çok Frank'te zorlanacağız büyük ihtimalle.
Bence yani bir yani çok kötü olmasa zorlanma.
İnşallah zorlanmayacağız.
Evet. Kötü olmaz. İnşallah kötü olur.
Başladık hemen. Ortada Poco vardı, aldık.
Don't mess with Jess!
Frank de yakınımızda, canı az. Kolaymış Frank. Bu kadar zor sanmadım. Ama bu kadar kolay sanmadım.
Yani sen sen gel. Sen gel ya.
Evet, bayağı bir yük aldık.
Yani bir yerin gitmeye gelmesini var.
Hemen şuraya atladık mı?
Technology wins.
Tamam. Burada bir yerde arkadaş doğdu Azra. Sen ayıralım, sen öbür tarafa git. Orada mı? Geldim. Nasıl yok?
Knock it to ya.
Nasıl öldü ya o?
Nasıl
Ha, şeyini öldü, robotunu öldü.
Say hello to my little friend.
Ortaya bakalım, burada Piper.
Korkuyor. Daha güzel.
Evet, geldi. Evet. Ve bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.